Kazakistan, resmi adıyla Kazakistan Cumhuriyeti. Öncelikle Kazakistan hakkında bilgi verip daha sonrasında Bitcoin ile bağlantısından bahsedeceğiz. Orta Asya ve Doğu Avrupa'daki Türki halka sahip bağımsız bir devlettir Kazakistan. Günümüzdeki 7 bağımsız Türk devletinden biri olup Türk Devletleri Teşkilatı ve Türksoy'un üyesidir. 2.724.900 kilometrekare yüz ölçümü ile dünyanın en büyük 9. ülkesidir. Müslüman ülkelerin ve Türk devletlerinin yüz ölçümü bakımından en büyüğü, doğal kaynaklar bakımından da en zenginidir. Kazakistan, Türk tarihinin önemli devletlerine de ev sahipliği yapmıştı. 2018 itibarıyla etnik Kazaklar nüfusun %67.5'ini oluştururken, Kazakistan'daki Rusların oranı ise %19.8'dir. Kazakistan resmi olarak iki dilli bir ülkedir. Nüfusun %64.4'ü tarafından yerli olarak konuşulan Kazakça devlet dili statüsündeyken çoğu Kazak tarafından konuşulan Rusça resmi dildir ve iş, hükümet ve etnik gruplar arası iletişimde rutin olarak kullanılmaktadır. Ancak 2018'den itibaren Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev tarafından parlamentoda Rusça kullanılması yasaklanmıştır. 2009 nüfus sayımına göre nüfusun %70'i Müslüman, %26'sı Hristiyan, %0.2'si Budist, %0.1'i diğer dinler, %3'ü dinsiz, %0.5'i ise cevap vermemeyi seçti. Kazakistan Anayasası'na göre Kazakistan laik bir devlettir. Kazakistan ılık yazlar ve çok soğuk kışlar ile aşırı karasal bir iklime sahiptir. Nitekim başkenti Nursultan, Moğolistan'ın başkenti Ulanbatır'dan sonra dünyanın en soğuk ikinci başkentidir. Yağışlar kurak ve yarı kurak koşullar arasında değişiklik gösterir. Kış özellikle kurak geçer. Kazakistan bol miktarda erişilebilir mineral ve fosil yakıt kaynaklarına sahiptir. Petrol, doğal gaz ve maden çıkarımlarının geliştirilmesi 1993 yılından bu yana Kazakistan'da 40 milyar doları aşan yabancı yatırımın çoğunu çekmiştir. Ülkenin endüstriyel üretiminin yaklaşık %57'sini oluşturmaktadır. Bazı tahminlere göre Kazakistan dünyanın ikinci en büyük krom, kurşun ve çinko rezervlerine, üçüncü en büyük manganez rezervine sahiptir. Beşinci en büyük bakır rezervine de sahiptir. Ayrıca kömür, altın ve demir rezervleriyle ilk 10'da yer almaktadır. Aynı zamanda bir elmas ihracatçısıdır. Şu anda kanıtlanmış en büyük 11. petrol ve doğalgaz rezervlerine sahiptir. Toplamda 2.7 milyar tonun üzerinde petrol içeren 160 yatak bulunmaktadır. Güney Kazakistan, Kızılorda ve Akmola eyaletlerindeki 20'den fazla uranyum kuyusundan yılda 20 bin tondan fazla uranyum üreten Kazakistan, bu alanda dünyada lider konumda bulunuyor. Kazakistan'dan Çin, ABD, Güney Kore, Japonya, Hindistan ve Avrupa Birliği ülkelerine uranyum ihraç ediliyor.
Kazakistan'da Bitcoin üretim sektörü gelişiyor. Cambridge Üniversitesi uzmanlarının yayımladıkları rapora göre Kazakistan Bitcoin madenciliğinde %18.1 payla dünyada ABD'den sonra ikinci sıraya yükseldi. Verilere göre Kazakistan'ın Bitcoin madenciliğindeki payı yılbaşından bu yana %6.4'ten %18.1'e yükseldi. Kazakistan'da kripto para piyasasının gelişmesinin nedeni Çin'in bu alanda çok sıkı kurallar koyması olarak görülüyor. Ayrıca ülkedeki ucuz elektrik ve düşük vergiler de kripto para gelişimine katkı sağlıyor. Çin'in yasaklama kararının ardından Bitcoin madencilerinin gözdesi haline gelen Kazakistan, iç karışıklık nedeniyle bu kez de kabus yaşatmaya başladı. Ülkedeki sayısız çiftlikte madencilik durmuş durumda ve ne zaman eskiye dönüleceğini kimse bilmiyor. Kazakistan, kripto para madenciliği için oldukça avantajlı bir ülkeydi. İşin güzel yanı hükümet de bunun farkındaydı. Ülkedeki boş ve eski depolar maden çiftliklerinin kurulması için biçilmiş kaftan gibiydi. Üstelik soğuk iklim cihazları soğutmak için gerekli olan ekstra maliyetleri de devre dışı bırakıyor. Bu da genele vurulduğunda milyonlarca dolarlık tasarrufa imkan sağlıyordu. Üstelik Kazakistan zaten enerjinin ucuz olduğu bir ülkeydi. Tüm bunlar Kazakistan'ı madencilik cenneti haline çevirdi. Kazakistan'daki madenciler Ekim 2021 itibarıyla hala iyi durumdalardı. Bölgede madencilik çiftliği kuran Didar Bekbauov bazı günler saat 18 ila 23 suları arasında kesintiler yaşandığını söylemiş, bunun en fazla Mart 2022'ye kadar devam edeceğini düşündüklerini belirtmişti. Bu durum on binlerce dolara mal olacaktı ve riskliydi. Zira çalışan sistemlerin aniden durması soğuk hava nedeniyle arızalara yol açabilirdi. Ancak tüm bunlar madencilerin gözünü korkutmamış, şirketler çalışmaya devam etmişti. Şimdi ise durum hiç olmadığı kadar kötü bir halde. Madencilik dünyasının gözdesi haline gelen ülkede yaşanan karışıklıklar, Bitcoin ağının sürekli olarak çalışabilmesi için harcadığı hesaplama gücü miktarını, yani Bitcoin hash rate'ini %12 düşürdü. Ayrıca belirsizlik ortamı yatırımcıların kaçmasına ve güvenli limanlara sığınmasına yol açtı. Analistler yaşanan olayların Kazakistan'daki madencilik sektörüne 7.2 milyon dolara mal olabileceğini düşünüyorlar. Olaylar uzadıkça, hash rate düşmeye devam ettikçe ve yatırımcı kaçtıkça kripto para sektörü daha fazla yara almaya devam edecek. Bu da başta Bitcoin olmak üzere tüm kripto para birimlerinin fiyatlarını etkileyecek. Çevrede enerjinin Kazakistan'daki kadar ucuz olduğu başka bir ülke hala yok. Üstelik bazı ülkelerde yatırımlar da mevcut. Hal böyle olunca da tek çare ABD. Ancak Kazakistan'dan ABD'ye gitmek sayısız risklerle dolu. Madencilik şirketleri kullandıkları cihazların çok pahalı olduğunu, bu cihazların taşınması sırasında hasar görebileceğini düşünüyorlar. Ayrıca ülkedeki maden çiftliklerini Kazakistan'dan ABD'ye taşımak için 2 hafta gibi uzun bir süre gerekiyor. Üstelik sorunlar bunlardan ibaret değil. ABD'de Bitcoin çiftliği kurmak pek de kolay bir iş değil ve bir maden çiftliğinin kurulabilmesi için aylarca hazırlık yapılması gerekiyor. Yani madenciler için Kazakistan'da kalıp olayların yatışmasını temenni etmekten başka bir çare kalmamış durumda. Bilgiler Webtekno, Wikipedia ve TRT Haber'den alınmıştır. Kanalımıza abone olarak beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz.